Beynimiz bir hayli karışık, bir o kadar da büyüleyici bir organ. Duyu organlarımızdan gelen uyarıları değerlendirmek, kan basıncını düzenlemek, düşünmek, öğrenmek, hatırlamak, odaklanmak, olumsuz hislerle başa çıkmak ve daha pek çok şeyi onun sayesinde gerçekleştiririz. Bu görevlerin bazılarını gerçekleştirirken beyninize yardımcı olmak isterseniz size eğlenceli bir yol söyleyebiliriz. Spor yapmak. Düzenli spor yapmak, beynin bazı bölgelerinde yeni hücrelerin oluşmasını ve gelişmesini sağlar. Böylece beynin her bölgesi işini daha iyi biçimde yerine getirir. Bu parça ile ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Evet, birinci yargımızı okuyalım. Spor yapmak beyne, dolayısıyla insana faydalı bir etkinliktir. Evet, buna ulaşabiliriz arkadaşlar. İkinci yargımız, doğru spor beyni olumsuz etkilese de yanlış spor beyne zarar verir. Bu yargıya ulaşamayız. Üçüncü yargımız, sporu her yapışta beynimiz gelişir ve beynin bazı yönlerinde, yerlerinde yeni hücreler oluşur. Evet, bu da yanlış bir yargıdır arkadaşlar. Çünkü burada sporu her yapışta değil de düzenli spor yaptığımızda beynin bazı bölgelerinde yeni hücreler oluşmasını ve gelişmesini sağlar diyor. Dolayısıyla arkadaşlar doğru yanıt yalnız bir olacak, A seçeneği.